Ordu'nun Mesudiye ilçesinde keşfedilmeyi bekleyen Balıklıön Gölü bugün kanocuları ağırladı. Büyükşehir'in de destekleriyle Mesudiye Belediyesi tarafından doğa turizmine kazandırılması hedeflenen göl, Ordu'nun yeni cazibe merkezi olmaya aday. Ordu'nun göller yöresi Mesudiye'de bir doğa güzellik daha gün yüzüne çıkartılıyor.
Mesudiye'de keşfedilmeyi bekleyen bu göl bugün kanocuları ağırladı. Doğa turizmine kazandırılması hedeflenen göl hem Orduluları hem de Ordu'yu ziyaret edecekleri bekliyor.
Bölgede Balıklıön Gölü olarak bilinen bu göl, yöre halkı tarafından bilinse de birçok Mesudiyeli ve Ordulu için keşfedilmeyi bekleyen bir hazine aslında. Gölde Mesudiye Belediyesi ve Ordu Kano Kulübü ve Doğada Yaşam Derneği tarafından kano etkinliği düzenlendi. Seyrine doyum olmayan manzarada gerçekleştirilen etkinlik hakkında konuşan Mesudiye Belediyesi Başkan Yardımcısı Necmi Demir, göl hakkında bilgiler verdi.
Bugün kendi hemşerilerimizin çoğunun dahi bilmediği bir gölü yöresel hemşerilerimizin deyimiyle Balıklıön Gölü'nü keşfetmiş olduk. Hemşerilerimizle tanıştırmış olduk. Burası tabi daha iyi kalibrasyon değeri olan aletler tarafından ölçülmesi lazım. Biz cep telefonundan baktığımız zaman bin üç yüz seksen dört metre deniz seviyesinden bir yüksekliğe sahip. Etrafı yarıçapı iki, iki buçuk kilometre falan civarında. E, ha, e, gölün şöyle de bir özelliği var. Dışarıdan gölü besleyen herhangi bir su kaynağı yok. Ama görüyorsunuz hemen şuradan bir derecik akıyor. Demek ki gölü içeriden besleyen bir su kaynağı var. Yine yöredeki hemşerilerimizin verdiği bilgiye göre dışarıdaki ortam sıcaklığı eksi otuz, eksi kırk derece olsa bile gölün en uç dar noktasında sürekli buhar çıkıyor ve zaman zaman bir takım göç, göçmen kuşlar gelerek bu gölde e, mola vererek, tatil yaparak e, yollarına devam ediyorlar.
Demir, gölün turizme kazandırılması için çalışmalar yapıldığını belirterek Orkada üyelerine teşekkür etti.
Ordu'nun göller yöresi Mesudiye'dir. Ve yakın zamanda buralarda insanların gelip konaklayabilecekleri, çevreyi kirletmeden tatillerini yapacakları, huzur bulacakları, kamp yapacakları mekanları inşallah her birliğiyle oluşturacağız. Doğal Yaşam Köyü'nden tutun da çeşitli işte dağcıların gelip kamp yaptıkları, karavan karavanlarıyla gelip dinlendikleri mekanları oluşturacağız ve inşallah yakın zamanda Mesudiye doğa tutkunlarının e, kesinlikle en çok ziyaret ettiği yerler arasında e, gelecek. Buradan da bize bu katkıları sınırsız bir şekilde sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e de ve tabi bu işlerin öncüsü Belediye Başkanımız İsa Gülbey'e de E, takdirlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Ben bütün Ordulu hemşerilerimizin huzurunda Ordu Kano Kulübü Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Ordu Kano Kulübü ve Doğada Yaşam Derneği Başkanı Mustafa Sarıkaya ise gölün kano tutkunlarının ve doğa severlerin uğrak yeri haline geleceğini söyledi.
Ee, burası da yine Mesudiye'nin bakir kalmış bir gölü. Buraya geldik. Ee, görenler mutlaka buraya gelecekler ya da gelmek isteyecekler. Çünkü dünyada bu kano sporu birazcık daha doğa sporu, ekstrem, hafif ekstrem de sayılıyor. Ee, bu spor yapan insanlar da normal parkurları değil de doğanın içinde gizli kalmış, bakir kalmış mekanları, bu tarz mekanları arıyorlar.
Mesudiye Arık Musa Muhtarı Hasan Kaya ise herkesi Balıklı Öngölü'ne davet etti.
Burası saklı kalmış bir göl. Burayı Necmi Başkanıma teşekkür ediyorum. Burayı açmaya çalışıyoruz, göstermeye çalışıyoruz. Ve burası çok güzel bir yer. Ve arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Mesudiye'de gitmediğim hücra köşesi yok. Ama böyle güzel bir gölü sağ olsun Necmi Başkanımın ve Hasan Muhtarımın sayesinde gördük.